BUTGEM Sanal Gerçeklik Eğitimi uygulamasına hoş geldiniz. Kişisel koruyucu donanım sahnesine hoş geldiniz. Gerekli kişisel koruyucu donanımlarınızı alınız. İş ayakkabınızı alınız. İş elbisenizi alınız. Fosforlu yeleğinizi alınız. Emniyet kemerinizi alınız. Baretinizi alınız. Maskenizi alınız. İş eldivenlerinizi alınız. Gaz ölçüm cihazınızı alınız. Tebrikler. Kişisel koruyucu donanım sahnesini tamamladınız. Takım çantası hazırlama sahnesine hoş geldiniz. Sahada kullanılacak malzemeleri alınız. Lokma anahtar takımını alınız. Küçük düz tornavidayı alınız. Büyük düz tornavidayı alınız. Küçük yıldız tornavidayı alınız. Penseyi alınız. Karga burnu alınız. Elektrikçi bandını alınız. Tebrikler. Takım çantası hazırlama sahnesini tamamladınız. Tripot ile kuyuya inme ve kuyudaki hasarlı merdiven sahnesine hoş geldiniz. Çalışma alanında iş makinasıyla çalışma var, işe başlaman güvenli olur mu? Can güvenliğinizi riske atmayacak bir tercihte bulundunuz, tebrikler. İşin tanımı, çalışanın tripod kullanarak arızalı olan merdiven basamağına kadar inmesi ve arızalı merdiven basamağını tamir etmesi istenir. İş sırasında mesleki yeterlilik istemeyen basit ama önemli riskleri düzeltmesi, mesleki yeterlilik isteyen işlerle ilgili döf düzenlemesi beklenir. Lütfen kapalı alan çalışmalarında İSG kontrol formunu doldurunuz. Lütfen merdiveni kullanmadan önce merdiven kontrol formunu doldurunuz.
Gözcüyü kontrol ediniz. Şimdi çalışmaya başlayabilirsiniz. Yerde bulunan ve takılıp düşmeye neden olabilecek halatı kaldırınız. Takım çantasının içindeki gaz ölçüm cihazınızı göz ile kontrol ediniz. Gaz ölçüm cihazını kuyuya bırakınız. Gaz ölçüm cihazı ile oksijen ve tehlikeli gaz seviyesini ölçünüz. Tehlike bulunmamaktadır. Kuyuya iniş yapabilirsiniz. Takım çantanızı tripoda bağlayınız. Kendinizi dikey yaşam hattındaki ip tutucuya emniyet kemeri ile bağlayınız. Şimdi kuyuya iniş yapabilirsiniz. Hasarlı kısma geldiniz. Lütfen dikkatli olunuz. Çevrenizi kontrol ediniz. Kendinizi güvenli bir şekilde konumlandırınız. Takım çantasını güvenli alana bağlayınız. Merdivenin hasarlı kısmını düzeltmeli misin? Merdivenin hasarlı kısmını düzeltmeli misin? Can güvenliğinizi riske atmayacak bir tercihte bulundunuz, tebrikler. Açıkta bir elektrik kablosu var, ne yapmalısın? Can güvenliğinizi riske atmayacak bir tercihte bulundunuz, tebrikler. Kuyudan çıkabilirsiniz. Kuyudan çıkabilirsiniz. Kuyudan çıkış işlemi sonrası tripod toplanmalı ve kuyu kapatılmalı. İş izin formunu okuyup, imzaladıktan sonra amirinize döf ile birlikte teslim ediniz. Lütfen kapalı alan çalışması sonrası formunu doldurunuz. Tebrikler, tripod ile kuyuya inme sahnesini başarıyla tamamladınız. BUTGEM Sanal